Selam arkadaşlar. Yeni şapkalarım geldi. Onları deneyeceğim. Adamların kargo bağlantısı gerçekten güzel. Beğeniyorum yani. Çok özenle e, gönderdiler. Bu önemli. Biraz şöyle ha, zamanla açılır bu. Zamanla açılır. Güzel. Ee, kaliteli. Güzel. Şöyle baktım. Diğer şapkamıza bakalım. Evet. Bunu düğünlerde falan giymek için özel top. Ama bu çok sert ya. Sert tabii şeyi var. Yani niye sert? Bundan bir tane sipariş vermiştim. Çok bol geldi. Bu güzel. Güle güle kullanayım. Bunu sadece hafta sonları güzel günlerde giyeceğim. O ilk baktığımızda hafta sonları giymeyi düşünüyorum. Onu da koy sepete. Ee, bir önceki şapkamla bunu da hafta içi kullanmayı düşünüyorum. Üç tane sipariş verdim, geldiler. Ee, çok kaliteli bir kargoyla geldiler. Şapkalarım zarar görmedi. Ee, bir kere bir arkadaşın adından, bu önceki şapkalarım bir arkadaşın adından sipariş vermiştim. Ee, malum şapkayı delmiş, birine oturmuş. Yani belki de bilerek zarar verdi. Ee, o zarardan dolayı hani şap, bu şapka da kaliteli. Bu da güzel. Evet. Bunu hafta içi öbür şapkamla bunu hafta içi kullanacağım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.